Arkadaşlar Aras, arkadaşlar Aras'la e, Granny üç videosu çekeceğiz.
Ananın amı.
Ama bak, Granny, Granny var, dede var ve Slenderman var. Her şey var.
Ya amına koyduğumun suyu.
Öyle oynayacağız. Her şey var, öyle oynayacağız. Her şey var.
Suyu da var bana ne?
Yok küfür yok o zaman ben
O gerçekten.
küfür etmeyek de. Ha, bak arkadaşlar benim benimki dedeli, Granny'li, Slenderman'li, arası iki de dedeli, Granny'li.
Selamünaleyküm. Teyze. Merhaba de.
Granny'li.
Hmm. Hmm.
Slenderman, Granny'li. Arasındaki her şeyli, benimki de her şeyli. Bakalım, tövbe yarabbim.
Hmm.
Anamı küfür etme.
Küfür ettim.
Aa, anam yok ki benim. Var mı?
Anam yok.
Anam yok. Manyak dede. Silahla benim kafama vurdu.
Yeni dede.
Ama silah silahı sıkıp değil. Böyle tatlıyla olarak. Silah sıkıp değil, tak. Sıkıp değil.
Vurdu mu böyle?
Evet, silah böyle alıp tatlıyla vurdu.
Onu biliyoruz herhalde.
Oğlum sana tarba ale, benim oğlum yok tarba ale ama var tilki.
Evlensin. Çatı tak tak evlensin.
Karım yok ki.
Tilki işte. Tilkiye aşık değil misin?
Tilki kız değil bir kere.
Söyleyeyim ha tilkiye aldatıyorsun.
Aras tilki kız değil ki, o benim oğlum bir kere. Oğlum. O benim karım değil, oğlum.
Tilki zaten seni aldatıyor oğlu olarak.
Evet, ben oğlunum onun.
Ama aldatıyor işte o çocuğun oğlu. Aldatıyor işte.
Çocuğunum zaten onun.
Tamam başka çocuk evlat edecekmiş.
Yeah. Yok, anlatma.
Etse ne yapacaksın Hazar? Etse ne yapardı tilki?
Başka hayata giderdi, senin ayağına gel, hayatı gelir.
Benim hayatıma neden giriyor la?
Hı hı, yani senin oğlun olurdu.
Ananın amı.
Ben terk edip.
Sana demedim. Bir anda içine dedim.
İyi.
Ehe bu yanına. Kendine emanet biliyorsa. Bunlara da tek.
Dur dur. Kaçın, Granny geliyor arkamdan. Granny git.
Salak asansör.
Ananı sikeyim.
Sende mi Granny güldü, bende mi?
Bende Granny var. Beni takip Granny takip ediyor. Bak şu an Granny arkamda ne var? Kimse yok. Slender bende yok. Ama arkamda o yer arkamda.
Do you want to play hide and seek?
Sussana amına koyduğumun.
İnsene deli asansör.
Sen asansörü nasıl çalıştı?
Ya basıyorsun ya.
Evet tamam da bu düğme basılan bir şey olmuyor ki. Ama daha şeylerini yapmadım.
Girmiyorum o zaman. Asansör bir kata daha çıkayım mı lütfen? Koca bir.
<laughs> Koca bebiş canım bu koca bebiş.
Granny böyle bakıyor acaba.
Lan koca bebiş cidden koca bebiş.
Granny böyle bakıyor işte arkadaşlar, ne yapacağım, nasıl oluyor?
Ay sen benim ayağıma mı bakıyorsun? Pis ayakçık.
Pis ayakçı.
Pis ayakçık.
Ayak demiyor ayak.
Ayak diyor. Pis ayakçık.
Ayak. Ayak. Bana bakma ayak.
Of.
Arkadaşlar ben keyfime göre oynuyorum, haberiniz olsun.
Granny beni Granny e, Granny gitti her şeyi.
Grandpa geldiği an aşağı atlayacağım hayatta böyle.
Granny bana saldırmıyor ki Granny. Bak saldırsana. Güzelim doydu, elim doydu. E, e, iyi her şeyim doydu.
İki adım daha atarsam devam.
Bir, bir adım attı dövdü. Bir adım attı dövdü. Granny de arkadaş. Granny benim kalbimi kırdı. Granny bana.
O Granny ile evli mal.
Ne?
Grandpa ile Granny evli.
Biliyorum zaten Grandpa ile evli.
E biliyorsun nasıl?
Ulan.
Hani burada ne? Tamam.
Çarpış olmaz. Grandpa nasıl bir şey çıkabilir?
Ama manyak.
Bu Çıkamıyorum ki ben bu bok gibi yerde. Ebenin amı. Ebenin amı, ebenin amı, ebenin amı, cidden ebenin amı, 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 ebenin amı.
Ananı ama.
Anne onu demek istemedik diyoruz ki emenin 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 diyor anne. Anne.
Asıl. Anne değil de o, ben onu C'den yaptım bak.
Biz baş... Lan annemiz yoktu unuttum lan annemiz yoktu unuttum lan annemiz yoktu.
Annemiz bayağı ama e, arkadaşlar. Ben onu C'den yaptım, Azade inandılar.
Evet. Evet Slender yaptık.
Yo sen haberin yok ki, belki anne yaptı. Nereden biliyorsun?
Slenderman yürü git Slenderman. Slenderman al Slenderman.
Yok.
Slenderman ağzına sıçayım ben senin.
Sana su.
Slenderman geldi. Önüm.
Devam. Slenderman'ın Allah belasını vermiş.
Versin.
Ben
Hı, vermesin evet.
yanlışlıkla ağzımdan bazen küfür ediyor. Ama da o, o ebenin oğlu, ebenin oğlu diyorsun da ben birden çok güzel dedim. Ama nasıl dedim? Ebenin. Ebenin dı dı
Ebenin dıt evet. Ebenin dıt.
ananın.
Ebenin dıt. Ebenin adı.
Slender beni köyde ünlü yaptı.
Tövbe tövbe. Onun tövbe. Ana dıt. Ebeni dıt. Ebeni dıt.
Bakma bakma bakma.
Ebeni dıt. Ebenin ama senin amına dıt.
Arkadaşlar ben bu Arkadaşlar daha da bir kere troll yapmamı istiyorsanız yorumlarda.
Amına dıt.
Ama bir daha.
Arkadaşlar bu kere troll, troll atmak istiyorsanız.
Ben sana troll yaptım. C'den gittim. O C'den de haberin olsun.
Evet sinirlendi.
Azar git. C, belki C değil. Keşke gitseydim. Ben sana da C'den var. Demek ki C'den fakat ikinci troll falan. İki kere troll yapalım. Kaç kere troll yapalım. Ananı ananın dedesi. Ananın kaçı.
Ananın dedesi.
Bak şarkı kendime böyle bir şey söylüyor.
Ana.
Yanlışlıkla küfür.
Dede Merdi'de. Merdi'de mi?
Ya ben neden? Beyni de benim gibi küfürye başladı.
Ebenin amı ebe.
Aga.
Ebenin amı demek istemiyorum. Ebenin dıt.
E benim de
Aras bak laf attı. Mesela am dıt. Öyle bir şey söyledim mi dıt oluyor. Çünkü küfür istemez.
Slender olmasa
Arkadaşlar benim şarkım o yüzden Mustafa Mustafa
bakmayın. Lan bakmayın diyorum salak. Arkadaşlar bunun ismi e, küfür videosu olsun. Değil mi arkadaşlar?
Evet.
Oo, son yaptan sonunda çok güzel bir hareket yapalım.
Tamam lan ben ölüyorum lan.
Ama Granny ikide çok iyi oynayacağız ha.
Ben cesaret. Cesaret.
Granny ikide tek ondan sonra ikinci videoda Granny
Lan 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 bakma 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 bak. Ananı. Allah belanı versin senin.
tek rampa oynayacağız.
Dede. Dede bana silahla sıktı. Durmadı.
Altıncı yerde altıncı bitsin ve altıncıya geçelim.
Altıncıda değişik bir şey oluyor arkadaşlar. Reklam istemeyeceğiz.
Okulda ders çok yapıyorum. Bıktı. Neden? Sana ne? Ben de terliği ağzına sokarım terliği.
Aha arkadaşlar öleceğiz. Öl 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 öl.
İzle.
Aa, ben izliyorum arası.
Aa bak bu çok komik. Gül.
Evet bu çok komik. İnşallah bana da bu çıkar.
Bak Granny ile ben
Granny ile ben ölüyoruz.
yok.
Sen ölüyorsun.
Yok.
Granny ile sen ölüyorsun.
Tadını kaçırdın arkadaşlarım. Granny ile ben patladık dedi. Bala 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 bele bele. Eskiden biz buna gülüyorduk. Ne oldu ya?
Gülüyoruz hala. Gülüyoruz hala. Cesaretli gülüyorum ölürsem ölürüm.
Eskiden gülüyorduk. Ne oldu ya?
Gülüyoruz hala.
Ne oldu?
Slenderman çıktı öldüm. Slenderman çıktı.
Bay bay arkadaşlar.
Sonra e,
Ayaz Kayfille.
he bak arası dediğimiz buydu. Bak.
Dinle sesini.
Beraber öleceğiz. Granny ile ben kalacağım. Granny ile öleceğiz. Granny ile öleceğiz.
Siz sesini.
Granny ile öldük. Granny ile bize helal olsun.
Bana bana bana. Ben bir dakika. Arkadaşlar sesimizi birazcık kıstım tamam. Bir, iki, üç.
Arkadaşlar siz de. Arkadaşlar siz de sesinizi. Bara bara bara.
Ben video mu çekiyordum ya?
Bu videoda son çekim.